Evet. İnşallah şimdi de Zümer Suresi 39. Sure Zümer Suresi Türkçe mealini okumaya çalışacağım inşallah. 75 ayet. Evet. Zümer Suresi 75 ayet. Sadece Türkçe mealini okumaya çalışacağım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Bismillah. Bu kitabın indirilişi mutlak üstün, tam hükmet sahibi Allah tarafındandır. Bu kitabın indirilişi mutlak üstün, tam hükmet sahibi Allah tarafındandır. Amenna ve sadakna. Şüphesiz ki biz sana kitabı gerçek olarak indirdik. Onun için dini yalnız kendisini halis kılarak Allah'a ibadet ve kulluk et. Evet. Şüphesiz ki biz sana kitabı gerçek olarak indirdik. Onun için dini yalnız kendisini halis kılarak Allah'a ibadet ve kulluk et. İyi bil ki halis din ancak Allah'ındır. Ondan başka bir takım dostlar edinenler de şöyle demektedirler. Biz onlara sadece bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz. Şüphe yok ki Allah onlar arasında ayrılığa düştükleri şeylerde hükmünü verecektir. Herhalde yalancı ve nankör kimse Allah doğru yola çıkartmaz. Evet. Eğer Allah bir çocuk edinmek isteseydi elbette yarattıklarından dilediğini seçerdi ama o bundan münezzehtir. O tek ve kahredici güce sahip olan Allah'tır. Amenna. O gökleri ve yeri gerçek olarak yaratmıştır. Geceyi gündüzün üstüne sarıyor, gündüzü de gecenin üstüne sarıyor. Güneşi ve ayı buyruğu altına almıştır. Her biri belli bir süreye kadar akıp gitmektedir. Dikkat edin, o mutlak üstündür ve çok bağışlayandır. Amenna ve sadakna. Evet, birinci sayfa okuduk, 5 ayet. O sizi tek bir nefisten yarattı. Sonra onun eşini de ondan var etti. Sizin için o sizi tek bir nefisten yarattı. Sonra onun eşini de ondan var etti. Sizin için yumuşak başlı hayvanlardan 8 çift indirdi. Sizi annelerinizin karınlarında 3 karanlık içinde yaratılıştan yaratılışa yaratıp duruyor. İşte Rabbiniz Allah budur. Mülk O'nundur. Ondan başka ilah, Tanrı yoktur. Öyleyse nasıl oluyor da çevriliyorsunuz? Evet. Mülk O'nundur. İşte Rabbiniz Allah budur. Mülk O'nundur. Ondan başka yaratan yoktur. Öyleyse nasıl orada çevriliyorsunuz?
Bu hakikatlerden nasıl çevriliyorsunuz? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer inkar ederseniz bilin ki Allah'ın size ihtiyacı yoktur. Amenna. Eğer inkar ederseniz bilin ki Allah'ın size ihtiyacı yoktur. Bununla birlikte kullar için küfre de razı olmaz. Bununla birlikte kullar için de küfre de asla razı olmaz. Razı olmaz. Eğer şükrederseniz sizin için ona razı olur. Eğer şükrederseniz sizin için ona razı olur. Hiçbir günahkar da başkasının günah yükünü çekecek değildir. Evet, Cenab-ı Allah bizi bizden daha çok seviyor, daha çok düşünüyor. Hiçbir günahkar da başkasının günah yükünü çekecek değildir. Sonunda dönüşünüz Rabbinizedir. O da yapmakta olduğunuz şeyleri size haber verecektir. Çünkü o bütün göğüslerde olanı bilir. Sonunda Rabbinize döneceksiniz. Dönüşünüz Rabbinizedir. O yapmakta olduğunuz şeyleri size haber verecektir. Çünkü o bütün göğüste olan her şeyi bilir. Amenna ve sadakna. Cenab-ı Allah her şeyi yazıyor, çiziyor, kaydediyor. Bizi her an görüp kolluyor. Kurban olduğum Allah. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Affet bizleri. Amin. İnsana bir sıkıntı dokunduğu vakit hemen bütün gönlünü vererek Rabbine dua eder. İnsana bir sıkıntı, bir keder, bir gam, dokunduğu zaman keder, gam, keder, hemen bütün gönlünü, benliğini her Rabbine vererek dua eder. Sonra kendi katından Rabbi ona bir nimet tattırdığı zaman önceden ona dua ettiğini unutur da onun yolundan saptırmak için Allah'a ortaklar koşmaya başlar. De ki, inkarınızla biraz eğlenin, sevinin bakalım. Çünkü sizler cehennem halkısınız. Çünkü cehennem halkısınız sizler. Evet. Evet. Çünkü sen cehennem halkındansın. Evet. İşte Rabbimizi daima dua etmeliyiz. Evet. Yoksa o gece saatlerinde kalkıp secdeye kapanan, ayakta durarak ibadet eden, ahiretten çekinen ve Rabbinin rahmetini uman kimse gibi olur mu? De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak temiz akıl sahipleri düşünüp öğüt alır. De ki, ey iman eden kullarım, Rabbinizden korkun. Bu dünyada iyilik yapanlara iyilik vardır. Allah'ın yeryüzü geniştir. Ancak sabredenlere mükafatları hesapsız olarak verilir. Evet.
11. ayete geldik. İlk 10 ayeti okuduk çok şükür. 11. ayete geldik. De ki, Bismillah, de ki, bana dini yalnız Allah'a halis kılarak ona kulluk etmem emredildi. Yine bana Müslümanların ilki olmam emredildi. De ki, eğer ben Rabbime isyan edersem o büyük günün azabından korkarım. De ki, ben dinimi Allah'a halis kılarak yalnız ona kulluk ederim. O halde siz de ondan başka dilediğinize kul olun. De ki, asıl ziyana uğrayanlar kıyamet gününde hem kendilerini hem de ailelerini ziyana sokacak olanlardır. Dikkat edin. İşte apaçık ziyan, zarar budur. Allah muhafaza. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Amin. Onların üstlerinde ateşten tabakalar, altlarında ateşten tabakalar vardır. İşte Allah kullarını bu şekilde korkutuyor. Ey kullarım, o halde yalnızca benden korkun diyor. Korkun. Evet. Tağuta kulluk etmekten kaçınıp da yalnız Allah'a yönelenlere müjdeler olsun. Müjde vardır, müjdeler vardır. Haydi müjdele kullarımı. Tağuta, putlara kulluk etmeyip de kaçınıp da sadece yalnız Allah'a kulluk edenlere müjdeler vardır. Haydi müjdele kullarımı. Onlar ki sözü dinlerler ve sonra en güzeline uyarlar. İşte onlar Allah'ın kendilerine hidayet verdiği kimselerdir. İşte temiz akıl sahipleri de bunlardır. Evet. Hakkında azap hükmü gerçekleşmiş kimseyi, o ateşe olan kimseyi sen mi kurtaracaksın? Fakat o Rabbinden sığınıp korunanlar için altlarından ırmaklar akan üst üste yapılmış yüksek köşkler vardır. Bu Allah'ın verdiği sözdür. Allah verdiği sözden caymaz. Evet. Görmedin mi ki Allah gökten bir su indirip onu yer altındaki kaynaklara katmakta, sonra da onunla türlü renklerde ekin çıkarmaktadır. Sonra bu ekin olgunlaşıp sararır, sonunda onu bir çöpe çevirir. Elbette bunda temiz akıl sahipleri için bir öğüt vardır. Evet. Allah kimin göğsünü İslam'a açmışsa o Rabbinden bir nur üzerinde değil midir? Artık Allah'ı anmak konusunda kalpleri katılaşmış olanların vay haline. İşte bunlar apaçık bir sapıklık içindedirler. Allah sözün en güzelini ikizli, birbiriyle uyumlu bir kitap olarak indirdi. Rablerinden korkanların bu kitabın etkisinden derileri ürperir. Derken hem bedenleri ve hem de kalpleri Allah'ın zikrine ısınıp yumuşar. İşte bu Allah'ın hidayet rehberidir. Dilediğini onunla doğru yola çıkarır ama Allah kimi de doğru yoldan saptırırsa artık ona yol gösteren olmaz. Evet. O halde kıyamet günü zalimlere şöyle denir. Tadın bakalım kazanıp bulduklarınızı denilirken yüzünü o kötü azaptan korumaya çalışan kimse ne olur?
Onlardan öncekiler de yalanladılar ve azap kendilerine beklemedikleri bir yerden gelivermişti. Böylece Allah onlara rezilliği dünya hayatında tattırmıştı. Elbette ahiret azabı daha büyüktür. Keşke bilselerdi. Yemin olsun ki bu Kur'an'da insanlara her türlüsünden temsil getirdik. Umulur ki onlar düşünüp öğüt alırlar. Pürüzsüz Arapça bir, apaçık bir Arapça bir Kur'an indirdik. Allah'ın azabından indirdik ki Allah'ın azabından korunsunlar. Evet. Zümer suresi 28. ayete kadar okudum. İki ayette okuyayım. Allah şöyle, evet. Allah şöyle bir misal verdi. Bir adam köle var, biriyle çekişen birçok ortaklara ait. Bu adam da bir adam da var ki selametle bir kişiye ait. Bu ikisinin durumu bir olur mu? Hamd yalnız Allah'a mahsustur ama pek çoklar bilmezler. Sen elbette öleceksin, onlar da elbette ölecekler. Sonra siz kıyamet gününde Rabbiniz huzurunda birbirinizle davalaşacaksınız. Evet, kıyamet gününde. Evet. Sadakallahu lazım.